39. sorumuz ifadesinin en sade şekli aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle arkadaşlar payda eşitleyerek parantez içerisinde düzenleyelim. Bakın bunu A kare ile bunu B kare ile çarptık. Şunu A ile, şunu B ile, şunu da A çarpı B ile genişletelim. Birinci parantezin içerisinde A küp artı B küp bölü A kare çarpı B kare oldu. Arada bölme var. İkinci paranteze geldiğimizde A kare artı B kare eksi AB bölü A çarpı B. Şimdi şu A küp artı B küpü küp farkı özdeşliği açalım. A artı B A kare eksi AB artı B kare olur. Paydasında A çarpı B'nin karesi de yazalım. Çarpı diyelim. Ters çevirelim. A çarpı B yukarı gelsin. Alt tarafı da A kare eksi AB artı B kare gelecek. Şimdi sadeleşen ifadelerimizi sadeleştirelim. Şunlar gitti. A kare eksi AB artı B kareler. Burada A çarpı B'nin bir tanesi buradaki A çarpı B ile gidince geriye pay kısmında A artı B, payda kısmında da A çarpı B kalacak. Yani doğru cevabımız A seçeneği.